Havva'nın çocuklukları benim elimde geçti sayılır. Küçücüktüler böyle teyze diye eteklerime sarılırlardı. Sonra konağa geçtik falan, hayat gailesi. Bir gün bir baktım kocaman genç kız olmuşlar. Şansları iyi olur inşallah.
Amin. Havva'nın düğünü ne zaman?
Yazda inşallah, öyle düşünüyorlar Nedret'ten.
İçtin mi ilaçlarını?
İçtim abla.
Benim çorba da buz gibi oldu. Güya Şermin Hanım nane getirecek. Şey, sizden bir şey rica edebilir miyim? Siz. Acaba bana siz nane getirebilir misiniz? Yani mutfaktaki yerlerini falan biliyorsunuzdur diye söylüyorum.
Ne getirebilir miyim?
Nane diyorum, nane.
Yeşim.
Çünkü Şermin'i beklersem aç kalacağım da.
Ne münasebet Yeşim. Sultan Hanım bizim misafirimiz.
Biliyorum canım. Biliyorum da siz orada da bu işi yapmıyor muydunuz? Hani rahat bulursunuz diye söyledim.
Sultan.
Buyurun Yeşim Hanım. Sonunda Şermin'cim. Mersi.
Ben o kızın ağzıyla burnunu yer değiştirirdim ama... Bu yaşıma geldim, bana hiç kimse böyle etmedi. Yo, bana nane aldırttıracakmış. Ben o naneyi alır onun... Tövbe estağfurullah ya. Allah'tan Çınar haddini bildirdi. Yoksa gösterirdim ben ona Hanya'yı Gonya'yı.
Haklısın teyze. Sırf gıcıklığına yaptı. Ama gözünü seveyim sakin ol.
Kim ki o bana gıcıklık yapsın kız? Ha? Tavuğuna mı gış dedim, köpeğine mi hoş dedim. Bana niye gıcıklık yapsın?
Onun gıcığı sana değil.
Bana.
Neden? Kim bu yelloz kız?
Çınar'ın ölen karısının kız kardeşi.
Baldızı yani. Bana bak. Sakın bu baldan tatlı baldızlardan olmaz. Oğlanı gözüyle yedi, yedi yeminle. Neydi o masaya geldiğindeki havalar? Odama geldi. Biz barıştık. Böyle bir edayla mim goya goya öpüştük. Zannedecek ki millette halvet oldular. Tövbe yarabbim, tövbe.
Teyze.
Ne?
Onlar Çınar'la sevgililermiş.
Ne diyorsun sen kız?
Daha kötüsü de var. Kız Çınar'dan hamile. Yani aldırdım diyor ama bana göre hala hamile.
Bir dakika şimdi Toprak, bir dakika tek tek gel. Ana, feleğim şaştı vallahi. Ama
Afiyet olsun.
Mehmet, beni bekle. Afiyet olsun.
Tavla bilir misin damat?
Bilirim.
Gel o zaman ifadeni alayım. Üstüme tavlacı tanımam.
Orası belli olmaz Remzi Bey. Tavlada iddialıdır Çınar.
Allah dünür, bu iş iddia işi değil. Önce bilek, sonra tecrübe işi. Ben hayatımı kahvede bu tavlaya verdim be. <laughs> Hadi gel. İki maç bir şaplak alayım ifadeni.
Böyle geçelim.
sen ne diyorsun kuzum ya? Dallasa dönmüş bura. O yelloz da Ceyar'ın dişisi desene. Ah kuzum ah. Bak şu makus talihe. Ablanla Yusuf Bey'in arasına girmeyeyim diye İstanbullara kadar gel. Ondan sonra da cehennem ateşinin içine düş. Olacak iş mi bu ya?
Bana bak kız. Çınar'la işi pişirdiniz mi?
Teyze o ne biçim soru öyle?
Basbayağı soru. Cevap ver. Oldu değil mi o iş? Allah canını almasın Toprak. Ben sana ne diyeyim ya? Kızın gözü göz değil. Bir fırsatını bulsun, oğlanın tepesine çıkar. Sen de böyle kala kalırsın.
Hiç de bile. Bir kere Çınar çok kararlı. Kesinlikle Yeşim'le bir araya gelmeyecek.
Sen onu benim külahıma anlat. Sen adama karılık etme. Onun da erkekliğini unutmasını bekle. Hem de önünde böyle cız cıbıldak dolaşan bir varken.
Ay teyze sen de bilip bilmeden konuşuyorsun. Bir kere bu Yeşim'in hamilelik olayı ortaya çıktığında ben Çınar'ı karşıma aldım, konuştum. Bitirelim gideyim ben dedim. İstemedi. Yani eğer isteseydi şimdi gitmiş Yeşim'le birlikte olmuştu.
E oldu. Adamı şöyle altın tepsiyle sunsaydı. He? Niye yapmadın? Kız sen adamın nikahlı karısısın. Sen niye gidiyorsun? Sen başından beri biliyordun değil mi? He? Ta en başından. Zere apar topar ondan evlendin bu oğlanla. Bu evlenme ayağıyla o seni Yusuf'un ateşinden kurtardı çekti. Sen de onu burada bu atmacadan koruyorsun öyle mi? Ah kuzum ah. Desene. Seninki yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. Ama kabahat sende. Ablanın narına harcadın hayatını. Bari burada mutlu olursun dedim ama rakibin hızlı.
Tamam, kabul. Yeşim'den başından beri haberim vardı. Ama bak kızın hamile olduğunu kesinlikle bilmiyordum. Bilseydim evlenip gelir miydim hiç? Hayatta gelmezdim.
Şimdi Hatice'yi bırak, neticeye bak. Bu kız gerçekten aldırdı mı acaba bebeği?
Vallahi Çınar gitmiş doktoruna konuşmuş. Doktor da aldırdı bebeği, hamile değil demiş. E koskoca doktorun yalan söyleyecek hali yok ya.
Madem öyle senin niye ağzın başka gözün başka konuşuyor?
Of teyze, bilmiyorum işte, yanıldım demek ki. Ben kızı hamile sandım, gittim salak gibi Çınar'la konuştum. Sonra da insanların içinde huzur kaçıran durumuna düştüm.
Belki de doğru dedin. Hı? Kız milleti kandırıyorsa.
Vallahi artık benim kafam almıyor. Bunca zaman bebeği saklayan doğurana kadar da bir yolunu bulur saklar elbet. Zaten o çocuk doğarsa ben eşyalarımı toplar giderim.
Yani sen gene kendi hayatını feda edeceksin öyle mi?
Ya ne yapayım teyze? Bir çocuğun babasıyla yaşamasına engel mi olayım? Hakkım mı var benim buna?
Evvela bu kızın gerçekten hamile olup olmadığını öğrenmemiz lazım.
Vallahi ben bu kadar olaydan sonra hiç karışmam.
Şeşer.
Hep yek. Ne oldu baba?
Sorma oğlum. Anteni bozuk galiba. Çekmiyor. Zaten ne zaman çekti ki? Sabah akşam fişe sokuyorum. Bir alo demeden kapanıyor. Miadını doldurdu senin anlayacağın. Yani ucuzundan aldım mı üç günlük oluyor. E, pahalısına da bizim gücümüz yetmiyor.
Sen sıkma canını. Yarın hallederim ben.
Ha yaşa. Allah razı olsun oğlum. Ne oynamıştın?
Buraya aldım kapıyı.
Niyetim babanı da alıp sabahına yola çıkmaktan ama durum böyle olunca birkaç gün daha kalmak icap ediyor tabii.
E kal tabii. Zaten daha doğru düzgün hasret gideremedik bile.
Anana da konağa da tez geleceğim dedim. Kalalım, bir hayrımız dokunsun.
Ne hayrı? Anlamadım.
Bazı meçhulleri aydınlığa çıkarmak lazım. Birilerine dersini verelim ki senin de yerin sağlamlaşsın.
Ne diyorsun ben anlamıyorum ki.
Manzarayı diyorum. İnsan nasıl ardını dönüp de yatar. Şahane vallahi.
Çınar.
Ben bugün olanlar için çok üzgünüm. Yanlış şeylerle kafanı karıştırmak istemezdim. Ayrıca ben kimsenin huzurunu kaçırmak istememiştim. Çok affedersin.
Olan oldu artık Toprak, mühim değil. Üzme kendini bu kadar.
İyi geceler.
Sana da.
Vallahi kendi ellerimle demledim. Hani böyle her derde deva derler ya. Başı ağrıyana da yarar, içi bulanana da, her şeye yani.
İyi, deneyelim bakalım. Ben severim bitki çayını.
Ben de içerim Mürvet.
Kusura bakmayın, ben içemeyeceğim, damak zevkime aykırı.
Sen bilin Zümrüt Hanım.
Günaydın.
Ah, günaydın hayatım.
Ne o? Bütün erkekleri atmışsınız.
Ne münasebet, toplantıları varmış.
Peki.
Hamiyet Hanım'ın Münevver'i biliyor musun? Kız nasıl zayıfladı bir ara. Böyle rengi mengi sarardı, soldu gitti. Toprak hatırlıyorsun değil mi? Doktorlar dedi ki tamamen kansız kalmış bu kız. Günde üç öğün bu çaydan içti. Allah sizi inandırsın anca kendine geldi yeminle.
Mürvet, e, bu çaydan Yeşim'e de koyalım. Bu sıralar bünyesi biraz zayıf düştü.
Ne bu?
Bitki çayı Yeşim Hanım.
Tamam az koy ama. Yeter.
Her derde deva dedim ama bir tek yüklülere zarar bu. Maazallah bebek düşürür falan derler. Yani hamilelere yasak bu çay.
Tadı güzelmiş ama. Biraz daha koysana Mürvet.
Şifa olsun.
Mersi. Allah kahretsin.
Ne o? Korktun mu?
Koca yalıda başka kullanacak banyo bulamadınız mı? Ne işiniz var burada?
Sıramı değil. Seni bekliyordum ortağım.
Anlamadım.
Hoca hocayı tekkede, deli deliyi dakikada bulurmuş. Ben de seni öyle buldum. Aynı soyun otuyuz yani. Bana bak. Sen deliysen ben zır deliyim. Basbayağı hamilesin. Herkesi kandırabilirsin ama ben yemem.
Siz ikiniz de delirmişsiniz. Hamile falan değilim ben.
Ondan mı koşa koşa çayı çıkarmaya geldin? Zor olmuştur kusması.
Saçmalıklarınıza daha fazla dayanamayacağım.
Sen de gebe değilsen, ben de sultan değilim.
Allah kahretsin. Toprağımız vardı. Şimdi bir de teyzesi çıktı başımıza.
Teyze. Ay sen miydin, gel.
Kız siz bir de ayrı mı yatıyorsunuz? Oo. Senden çok işimiz var. İnsan nikahlı kocasını kendinden bu kadar uzak tutar mı? Bayağı da süzüleceksin adamın koynuna. Kadınlık vazifeni layıkıyla yapacaksın.
Teyze sana söyledim ya. Bizimkisi öyle bir evlilik değil. Anlaşmalı.
Hadi oradan be. Aynı odanın içinde ne anlaşmasıymış? Hiç ateş baruta yanıma sokulma diyebilir mi? Hem desene yazar.
Biz başından konuştuk, anlaştık. Böyle de sürdürmeye kararlıyız.
Konuşmuşmuş. Terü taze kadınsın. Maşallah kocan da aslan gibi. Az daha vakit geçsin, ben o zaman göreceğim sizi.
Sen onu bunu bırak da. Bilerek yaptın o çayı değil mi?
Akıllı kızsın vesselam.
Ama bir işe yaramıyor. Baksana yanılmışım. Dediklerini duya duya nasıl da içti çayı. Hamile mamile değilmiş işte.
Sen onu benim arkama anlat. Basbayağı gebe.
Nereden biliyorsun?
Çayı içtikten sonra deli dana gibi helaya gidip çıkarması bir oldu. Kaçın kurasıyım ben kız? Hı? Gösterilene değil, saklanana bakarım.
Ama kaç gündür midem bozuk deyip dolanıyor ortada. O çay bozmuş olmasın sakın.
Toprak sen gerçekten çok safsın ya. Safsın yani. Bu daraklarda bezin olmadığı o kadar belli ki. Kız Çınar'a takmış kafayı. Garantisi de karnındaki bebek. Öleceğini bilse aldırmaz o bebeğe o kız.
Yok artık. O kadar da oyun oynayamaz herhalde.
Niye? Ablanı bir düşün. Tek ayağının üstünde kırk yalan söyledi. Tek ki Yusuf'u elde etmek için hem de. Bu kızın farkı ne? Hı? Biraz daha sıksın dişini, bebeği aldırmanın da vakti geçer. E ondan sonra çocuğu çıkarmak için doğurmak lazım sadece. Şeytan bu kız, şeytan. Kuzum, aklını başına koy, bu kıza dikkat et.
Aman aman, ben aldım dersimi. Baksana Çınar bile o yüzden ne kadar çok darıldı bana. Ne olacaksa olsun artık. Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Sen de karışma. Sus ne olur.
Kız bile bile nasıl susayım? Yelloza bak, and içmiş senin kuyunu kazmak için. Yarın öbür gün kucağında bebeğinle karşına dikilirse ne yapacaksın?
Ben sana diyeceğimi dedim teyze. Eğer öyle bir şey olursa, yani Yeşim gerçekten hamileyse ve o çocuğu doğurursa, o kalır, ben giderim. Bu konu da burada kapandı teyze.
<laughs> Allah. Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.